Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem yeni dizdiğimiz mükemmel bir karakter dizdik. Karakteri inceleyeceğiz. Hem de yeni gelen güncellemeye bir göz atacağız arkadaşlar. Önce bir güncelleme notlarına bakalım isterseniz. Evet, dün gelen güncelleme ile birlikte arkadaşlar Night Marble etkinliği başladı. Full Moon Rift etkinliği başladı ve Asset'e Pathos eldiveni geldi. Buradan 50M karşılığında Maradon'dan Pathos eldivenini GB ile alabiliyorsunuz. Bu arada 50M olmayabilir. Onu yanlış söylemeyeyim, bakarız şimdi. Kırmızı tavuk etkinliği başlamış arkadaşlar. Bunlara detaylı bakacağız. Özel I Love Knight Online amblem etkinliği başladı arkadaşlar. Gönderiyi yapan oyunculara şu itemden veriyor abi. Bu bayağı iyi bir şey bu arada. Bununla isterseniz kanat alıyorsunuz. İsterseniz de skill stat sıfırlayabiliyorsunuz. Tabii ki de kanat almak <clears throat> daha iyi. 11 Ocak ve 7 Şubat tarihleri arasında 20'den fazla I Love Knight Online almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani süre şu an başladı. 7 Şubat'a kadar 20 defa veya 20'den fazla I Love Knight Online aldığınız takdirde bunu veriyor abi. Gayet iyi. 83 Rebirth ve 6 üstü olan oyuncular Druid Mountain etkinlikleri kazandıkları zaman şu şekilde bir eşya alıyorsunuz abi. Bu eski sunucular için geçerli olan bir şey. Oreads, Minark, Dryads ve Destan. Bu ne işe yarıyor abi? Bunu aldığınız zaman tabi Rebirth 6, bak Rep 5 olmuyor bu arada. Hani Rep 5 çarınız varsa 6 yapmanız gerekiyor. Şimdi benim de Priest'im Rep 5. Warrior Rep 6 mesela Warrior'la girip kazanmam gerekiyor. Bunu aldığımız zaman abi 4 yeni aksesuar varmış. Bunları düşürme hakkını kazanıyoruz. Bu eşyalar haricinde içeriği Silver Gem ile aynıymış. <clears throat> Yani Silver Gem'le birebir aynı bir eşya kırdığımızda ekstradan da 4 tane aksesuar düşürme ihtimalimiz var. Şöyle zoom yaptığımızda, hatta yeni sekmede aç diyelim abi şunu. Evet, şöyle göstereyim. Bakınız, bu eşyaları düşürme şansımız var. Yani direkt artı 3 olarak mı düşüyor onu ben de tam anlayamadım şu an. Hem gayet güzel bu arada. 18 STR veriyor. Normal Mino'nun bir tık daha üstü bir eşya. Hakikaten güzel yani. 18 STR inanılmaz bir şey bu arada arkadaşlar. Normalde Opal Earring takıyorsunuz biliyorsunuz. Opal Earring zaten 20 STR veriyor. En üst seviyesi bu, direkt 18 veriyor. Can ve resist veriyor bir de ayrıyetten. Çok iyi bence. Ama şöyle bir kötü yönü var. Bunun artı 3'ünü taktığınız takdirde 300 seal vermeniz gerekiyor bu itemi açabilmeniz için. Böyle bir sıkıntısı var. Burada kırmızı tavuk etkinliği geldi arkadaşlar. Bu şekilde bir etkinlik var. Tavuklar var Maradon'da. Bunlar da işte kestiğinizde ekstra buff'lar veriyor. Bunları çok şey yapmaya gerek yok. Hızlıca geçelim. Detaylı bakabilir bakmak isteyen.
10 adet kırmızı tüy eşyası da toplarsanız arkadaşlar kolye veriyor. Sadece bir defa yapabiliyorsunuz. Böyle bir red amulet veriyor. STR 3, HP 3, Dex 3, Int 3, Magic Power. Yani ne işe yarıyor bilmiyorum. Çok da bir <laughs> esprisi olan bir eşyaya benzemiyor. Böyle Dagger, Sword, Club, Arrow falan 3 veriyor. Hani bu zaten bizim oynadığımız sunucuda işte Orias'ta falan yani Iron Necklace 3 takıyor herkes. Çok bir işe yaramaz. Ama yeni sunucularda işe yarar mı bilmiyorum. Kullanmak isteyen kullanabilir. <clears throat> Burası bu kadar abi. Bir de böyle bir etkinlik şeyi gelmiş. Bunu öldürdüğünüzde tecrübe puanı ve 30 günlük etkinlik amblemi veriyor. Bu güzel. Yapabilirsiniz. Yani bu eşyalar dediğim gibi çok iyi arkadaşlar. Bu nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Biraz heyecan uyandıran bir durum. Şöyle Lich King de var, LKP mesela. Health bonus 13 veriyor. İşte Magic Power 6 ekstradan bonusları var. Kok var. Oha, Kok'ta 18 Dex veriyormuş. Şaka mı? <clears throat> Oğlum bu manyak bir şey lan. Fortified, Lilime. Oha, bu acayip bir şey bu arada. Bu dengeleri değiştirir yalnız. Dengeleri değiştirir arkadaşlar. Bu itemler bayağı para eder. <coughs> Pardon, çok affedersiniz, biraz rahatsızım. Bu itemler gerçekten çok iyi abi. Bunları yani JR'ye inanılmaz bir talep olur. Ben şeye çok üzüldüm. Benim Priest'im Rep 5. Yani bu gerçekten kötü oldu benim açımdan. <clears throat> Maalesef benim char Rep 5 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu biraz sıkıntı. JR'leri Warrior'la yapacağım. Yani bu item hakikaten çok iyi. Bunlar satılıyor mu acaba? Pazarda satılabilecek mi bilgim yok. Ama bu harika bir etkinlik olmuş. Yeni item yani mükemmel düşünmüşler. Bu eski sunucuları bayağı bir ayağa kaldırır. Ben şimdi normalde güncelleme ile beraber karakter tanıtım videosu da çekecektim ama bu güncelleme bayağı detaylı bir şey olduğu için uzun sürdü. Bunu ayrı çekelim. Yani bu itemler eski sunucuları ayağa kaldırır bu arada abi. Onu söyleyeyim. Bayağı güzel olmuş. Bu şeyde Night Royal ve Ultima Zindanı, Manes'in Arenası ve Chaos Lord etkinliklerine de hasar sistemi eklenmiş, hasar tablosu. Görevler artık 81 seviye ve üstü karakterle alınabiliyor arkadaşlar. CZ'deki 50 kill görevleri. Savaş güncellemesi gelmiş. Ekstra bir pencere çıkıyormuş. Bilgi amaçlı. Evet, savaş sona erdiği zaman CZ bölgesine ışınlanıyormuş. 86 oyuncular ise kaleye ışınlanıyormuş. Kral öldüğü zaman duyuru mesajı geçiyormuş. Karakterimize Reborn geliyormuş. Giant Minotaur'u öldürdüğümüz zaman. Bunun çok bir önemi yok. Evet. Burada da Lunar Lich görevi değişmiş arkadaşlar.
Gidelim. Bir takım düzeltmeler gelmiş. İşte Master Teaching'in ikonu değişmiş. Ardream haritasındaki bütün görevler oyundan kaldırılmış bu arada. Günlük giriş etkinlikleri sona erdi. Manes Survivor sona erdi. Birçok işte geçen güncellemedeki etkinlikler sona ermiş. Yeni yıl etkinlikleri de bitmiş. Return Supply Exchange Voucher eşyaları da oyundan silinmiş. Neden silinmiş bilmiyorum. Bu eşyalar bu arada gerçekten harikaymış arkadaşlar. Güncellemenin en vurucu özelliği bu sanırım. <clears throat> Onun dışında Full Moon Rift etkinliği başlamış. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılıp yapabilir. Maradon'da bir NPC var biliyorsunuz. Onu da gösteririm şimdi. Ona tıklayıp giriyorsunuz abi. Yaratıklar geliyor. <clears throat> Yaratıkları durdurmaya çalışıyorsunuz. Bölgeyi savunuyorsunuz. Draki kutusu veriyor. Bunu zaten artık bilmeyen yoktur herhalde. Bu şekilde ödül olarak da Old Draki kutusu alabiliyorsunuz. Tattoo alabiliyorsunuz. Bir de bu achievement'lardan kullandığımız şeyden alabiliyorsunuz. Extra Dex falan veriyor. Ödüller bu şekilde. Bunda Draki kasıyorlar. Özellik olarak da bunları veriyor abi. Dex 5, HP 5, STR 5 falan veren işte bu tarzda şeyler veriyor. Yeni sunucularda güzel bu arada. Yeni sunucularda kullanabilirsiniz. Full Moon Rift etkinliği geldi. <clears throat> Ya bu zaten aynısı. Buna baktık. Ördeğe de baktık. Night Marble geldi. Night Marble'a tıkladığımızda aynı ekran geliyormuş, pardon. Bunu göstermemiş. Bunu tıklayınca bu çıkıyor. Güncelleme bu şekilde. Eski sunucularda çok büyük bir etki yaratacak önemli bir güncelleme olmuş. Yeni sunucularda çok önemli şeyler yok gibi. Dediğim gibi o itemler hakikaten güzel. Bunu bir yayında JR yapıp kazanırsak kırıp deneriz bakalım. İtemlerin piyasası ne olacak, fiyatlar nasıl olacak bir fikrim yok. Ama gerçekten özellikle mesela Warrior'ın bu itemi dengeleri değiştirir yani. Şunun fiyatı muhtemelen Opal artı 3 ile hemen hemen aynı fiyata sahip olacak diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir itemmiş. Karakterimiz de arkadaşlar Şöyle bir güncellemesini gösterelim bu videoda. Abi yanlış ekranlara geçtik. Çok pardon, affedersiniz. Karakterimizin de güncel halini burada bu videoda da gösterelim arkadaşlar. Son hali bu şekilde oldu. Geçici olarak trial set aldım. Krowaz yapacağız. Krowaz 8 alacaktık ama yokmuş sanırım. Priest Earring 3. Gap Blessing var. Bunu Gap Adamant'a ya da Adaga'ya çevireceğiz. Ruahue 7 var. Pontus artı 1 dual var. Int verdiği için hem int veriyor hem defans çok yüksek hem can veriyor. PvP'de çok güzel bence, CZ'de falan. Glass Belt artı 3'ümüz var. Neck 3'ümüz var. Bunları değişmeli kullanıyoruz. Lupus Hammer'ı böyle farmda takıyoruz. Mana hiç harcamıyor. Sıfır mana masrafıyla farm atabiliyorsunuz. Gayet güzel. Ortalama 3100 atak oluyor her şeyi bastığımda. Gayet yeterli şu an için. Buna özel ayrı bir video yapacağım zaten. Bu videomuz güncelleme videosu olsun. Güncelleme ile ilgili detayları vermiş olalım bu videoda. Diğeriyle ilgili de ayrı bir video yaparız. Bundan sonra zaten full videolardayız yani. Her gün bir video çekip YouTube'dan devam edeceğim. Buradan arkadaşlar Limited Pathos Gloves yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınızda 60 M Noah karşılığında buradan alabiliyorsunuz. <clears throat> %1 daha fazla atak veriyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Mantıklı mı? Mantıklı. Pustan alacağınıza oradan alabilirsiniz. Ben pustan aldığım için şu an alamayacağım oradan. Almak isteyen alabilir. Ayrıyetten şu Moon Rift etkinliğine de abi buradan giriş yapabiliyorsunuz. Rift son bir kişi diyor. Buradan tıklayıp Receive Full Moon Voucher deyip bu taşı üzerinize alıyorsunuz. Onu da gösterelim şu şekilde. Aldıktan sonra board'a girip parti kurup buradan almanız gerekiyor. Buradan bir kişi aldığınız zaman kalan kişileri normal partiye alarak giriş yapabiliyorsunuz. Ama buradan almayıp da direkt normal parti kurarsanız giriş yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Önce ilk aldığınız kişiyi buradan almanız gerekiyor. Sonra diğerlerini alıp içeriye giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da burada sik açarsanız şunu üzerinize aldığınız zaman adamlar sizi partiye alabiliyorlar. Buranın da girişi bu şekilde abi. Bunu da göstermiş olalım. Son olarak şurada bir yeni güncellemede bir şey gelmişti. Ona da bakalım. <clears throat> Bu ne lan? Oğlum adamın elindeki kalkana bak. <laughs> Bu neymiş böyle? <laughs> Çok komik ya. İlk defa gördüm bu arada bu kalkanı. Bu eski sunucularda çok garip eşyalar var abi. Dün de böyle garip garip bir şeyler gördüm. Bilmediğimiz böyle işte çok kullanılmayan, herhalde özellik olarak da çok bir şey vermediği için çok bilinen bir şey değil, takılan bir şey de değil. Sadece görüntü için takıyorlar. Evet, burada Holy Knight'lı abilerimiz çalışmalara başlamış. Gördüğünüz gibi hocam bu adam Rambo gibi çırılçıplak takılıyor.
Bunları da kestiğimizde demin anlattığımız etkinlikten faydalanabiliyorsunuz. Mesela biz de bir tane keselim. Kesebiliyor muyuz? Biz kesemiyoruz herhalde. Hepsine çökmüşler. Şuna hemen bir dalalım. Ne veriyordu? Öldürdüğünüzde tavuk eti ya da tüy elde edersiniz diye. Kırmızı tavuk eti eşyaları 6 dakika boyunca can ve mana değerinizi 300 arttıracaktır diyor. Yani enteresan. Şimdi bu 300 arttırıyor da buff'ın üzerine mi bunu basıyoruz acaba? Onu çözemedim ben. Şöyle bir eşya oluyormuş. Red Chicken Meat 300 arttırıyor diyor 6 dakika boyunca. Eğer Undi SC vesaire buff'ın Undi'nin üzerine basıyorsa bayağı iyi bu arada. Ama bunu bastığımızda buff SC falan basamıyorsak o çok bir esprisi yok. Tüy topladığımızda da böyle bir kolye veriyor. Demin inceledik. Bu da çok bir esprisi yok. Niye millet kasıyor anlamadım. Muhtemelen buff'ın üzerine basılıyor herhalde bu. Evet, öyle bir detay vermemiş. Buff'ın üzerine, Undi'nin üzerine falan basılıyorsa güzel. Muhtemelen öyledir diye düşünüyorum. Çünkü yoksa bir esprisi olmaz yani. Bir deneyelim bakalım. Hemen atıyor mu acaba? Yani kutu bizde kalırsa kalmıyor. Evet, çok yoğun talep var hocam ördeklere. Oğlum bir tane de bizde kalsın ya. Ya şimdi adam bizden önce vurduğu için ilk vuranda kalıyor tabii, değil mi mantık olarak? Yani bunu yayında göstereyim dedim de gösteremeyeceğim herhalde videoda. Patron çıldırdı. Hocam çok yoğun talep olduğu için bunu videomuzda gösteremiyoruz. Peri aldık bu arada. <laughs> Farm slotlarını falan göstereceğim bunu Int Battle Priest'le. Abi adam çıkar çıkmaz vuruyor. Bu neymiş ya? Tam bir tane videoya gösterelim dedik. Abi şurada bekleyeyim. Bu adam tek mi? İki kişi basıyorlar. Aha vurmadı. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Başardım. Tamam, bu ördek benim. Herhangi bir kişi saldırsa bile ilk vuran ben olduğum için herhangi bir sıkıntı olmaz. İki kişi de almadığı sürece. Evet, bu videomuzu da şu şeyi kesip, Red Chicken'ı kesip sonlandıralım arkadaşlar. Muhtemelen her kestiğinizden atmıyordur ama atarsa itemi sizin için buff'ın üzerine basılıyor mu basılmıyor mu? Bunu denemek için sadece bu kadar uğraştım. Bakalım basılıyor mu basılmıyor mu? Hep beraber göreceğiz. Evet. Hiçbir şey vermedi. Teşekkür ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler <laughs> arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kutu boş çıktı. Onu da artık yayında deneriz yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sizin de güncelleme hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Özellikle şu yeni itemler hakkında yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şans.